Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere bambu bitkisi bakımı, çoğaltılması nasıl olur bu gibi konulardan bahsedeceğim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu videoyu da beğenirseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hemen konuya geçmek istiyorum. İlk olarak bambunun ışık ihtiyacıyla başlamak istiyorum. Direkt güneş ışığından mümkün olduğunca kaçınmanız gerekiyor. Tam aydınlık ve yarı aydınlık bir ortam kendisi için tamamen ideal bir ortam. Tabii ki tam gölge ortamlardan da kaçının aynı zamanda. Yani yarı aydınlık ve tam aydınlık bir ortam onun için yeterli olacaktır. Bakımı son derece kolay olan bitkilerden birisi. Ben şu şekilde bir vazonun içerisine bakıyorum. Şuraya kadar su doldurdum. Ben zaten aldığımda şu sadece tek bir daldan ibaretti görmüş olduğunuz gibi. Şimdi iki yanda yaprakları çıktı bu şekilde. Ben bunu Şok'tan aldım. Merak eden arkadaşlar için söylüyorum. Şok, A101, bim gibi marketlere geliyor arada bir. Siz de takip ederek oralardan dilerseniz temin edebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi ben vazoda bakıyorum suyun içerisinde. Ekstra yani oda sıcaklığında dinlenmiş bir su kullanıyorum. Haftada bir suyunu değiştiriyorum. Suyun dediğim gibi oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Aynı zamanda suyu böyle azaldıkça üzerine su takviyesi yapmanız yeterli olacaktır. Saksıda yetiştirmek isteyen arkadaşlar içerisinde saksının tabanına çakıl taşı döşeyebilirsiniz. Üzerine torf ve kumu karıştırarak bir harç yapabilirsiniz, yani karışım yapabilirsiniz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken saksıdaki toprağın devamlı nemli kalması. Bambu çünkü nemli ortamları seviyor. Tropikal bir bitki olduğu için o toprağın devamlı çamurumsu bir kıvamda olması gerekiyor. Tabii aşırı derecede bir su olmamasına da dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda oda sıcaklığının ılık olması gerekiyor. Yani ılık bir ortamda yetiştirilmesi gerekiyor. Şu an yaz ayında olduğumuz için herhangi bir sorun ben teşkil edeceğini düşünmüyorum. Fakat kış aylarında oda sıcaklığınızın ılık olmasına bizzat dikkat etmeniz gerekiyor. Son olarak da bambu bitkisinin çoğaltılmasından bahsetmek istiyorum. Çoğaltılmayı iki şekilde yapabilirsiniz. Birincisi çelikle çoğaltma, ikincisi de tohumla çoğaltma. Tohumu internet sitelerinde bazı satışı gerçekleşiyor, bazı sitelerde satışı gerçekleşiyor. Oralardan temin edebilirsiniz. Varsa yani çiçekçilere sorabilirsiniz. Oralardan temin edebilirsiniz. Ben herhangi bambu bitkisinin tohumunu çoğaltma denemedim. Eğer denersem bununla ilgili bir videoda ileriki zamanlarda çekmeyi planlıyorum. Çelik olarak da nasıl çoğaltılır ondan bahsedeceğim. Çok kolay bir şekilde. Şu görmüş olduğunuz dalın mesela şu kısmını keskin bir bıçak yardımıyla kesebilirsiniz ve o kestiğiniz kısmı tekrardan burada suyun içerisine koyarak köklendirebilirsiniz. Şimdi edinmiş olduğunuz kökü de göstereyim ben.
Şu şekilde bir kök oluşumu da gerçekleşti. Tabii bu belki zaman içerisinde bu vazo yetmeyecek. Şu an tam emin değilim. Yetmediğinde ben vazoyu biraz daha büyüteceğim. Eğer sizde de böyle bir durum olursa siz de vazonuzu büyütebilirsiniz. Suyuna dikkat edin. Suyu susuz kaldığında ben 4-5 gün boyunca unutmuşum. Susuz kaldı. Ama ona rağmen herhangi bir kuruma falan gerçekleşmedi. Dayanıklı da bir bitki aynı zamanda. Tabii siz yine susuz bırakmamaya dikkat edin. Buna özen gösterin. Benim bambu bitkisi hakkında anlatacaklarım bu kadar. Anlatmayı unuttuğum konular olursa lütfen bunu yorum kısmında dile getirin. Aklınıza takılan soruları da yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Dileyenler beni Instagram Kübra Demiralay 7 Instagram hesabından da takip edebilirler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.